Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için şahane görüntüler getirmiş olduk. Evet arkadaşlar, sizler için çok hoş görüntüler gelmiş oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardıca geliyor. Sizler için çok özel kareler paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birliktelik, beraberlik görüntüleri herkes çok beğeniyor ve çok seviyor. Ve her zamanki gibi sizler için muhteşem çiftimizden muhteşem kareleri paylaşıyoruz. HanKer çiftine özel muhteşem görüntülerimiz olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.